Merhaba arkadaşlar, benim Defne Durukan ve bugün sizlerle birlikte sihirli bardaklar adlı deneyimizi yapacağız arkadaşlar. Deney sayılmaz aslında bu. Neyse, gördüğünüz gibi kutusu böyle beyaz bir kutusu var. Şimdi içindeki şeyleri açalım. Böyle. İlk önce böyle göstereyim. Oh. Bir dakika. Pa- pardon arkadaşlar, ses çıkıyorsa. Şöyle birinci kutumuz, yani birinci bardağımız şey gördüğünüz gibi. Turuncu. Sonra yeşil. Kırmızı. Ma mavi. Ups. Pembe. Ve sarı var arkadaşlar son olarak da. Evet, sarı. Tamam. Şimdi şunu kaldıralım şöyle. Tamam. Şimdi hepsini su dolduracağız. Ya da arkadaşlar şunu ne dersiniz? Ben ilk önce ışıkları kapatayım. Ondan sonra şey yapayım. Acaba ne olacak ben de bilmiyorum. Tamam, şimdi ışıkları kapatmaya gidiyorum. Tamam, şu an pek çok bir şey görünmüyor, evet. Evet, şimdi bardağımıza şöyle. Of. Çok güzel ya. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir görüntü oldu şimdi, şimdi şu anda. Konuşamadım ya. Ee, evet. Turuncu, yeşil, kırmızı, mavi, mor ve turuncu. Yani sarı. Sarıya çok benzediğini düşünmüyorum ben. Ama e, inşallah güzel bir deney olmuştur arkadaşlar. Bu arada şey birbirine karıştırırsanız falan renk çıkmıyor. Sanırım öyle bir şey yok. Şu an duvarda çok güzel bir şey oldu. Siz eğer görebiliyorsunuz onu eğer şey olursa. Ne? Şu an kapağın... Abi çok güzel ya.
Neyse arkadaşlar, güzel bir deney olduysa e, teşekkürler. Ve e, abone oldukça ya ve like attıkça videolarımız daha çok gelecektir arkadaşlar ve görüşmek üzere.